Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Altan. Bugün size arkadaşlar gördüğünüz gibi kafa topu oynuyoruz. Oynamayacağız arkadaşlar. Size tamı tamına 3 promosyon kodu göstereceğim arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Batur. Ya, durun bir dakika arkadaşlar ya. O neydi? Kafa topu Baturay. Evet. Promosyon kodumuz daha önce kullanıldı arkadaşlar. Evet, durun bir dakika tekrar edeceğim. Bu arada 2 Nisan'dayız. Yani arkadaşlar 2006 Nisan ayının 2006'da Nisan ayının ikinci günündeyiz. O kadar da abartmama gerek yoktu. Kafa topu Baturay arkadaşlar. Kafa topu Baturay. Bundaki Q yaptım. Bu A yerine Q yaptım. Hayır, bu kadar, böyle bu kadar da mı yanlış yazılır? Abi bu kadar yanlış yazılmaz ama. Abi yeter ama. Evet, daha önce kullanıldı diye arkadaşlar. Siz kapıda Baturay kodunu hala kullanabilirsiniz. Bir dakika abi ya. Bir tane sonuncuyu unuttum. Son diyeceğim ama durun bir dakika. Arkadaşlar. Enes bu kod da hala geçerli. Baturay. Arkadaşlar bir promosyon kodunu unuttum arkadaşlar ya. Bir yere yazdım.
Portal oyun.
Ha.
Oyun portal promo.
Ha arkadaşlar. Aramda bir arkadaşım vardı. O söyledi şu an. Ona da söylemiştim. Neyse videoyu durdurmama gerek kalmadı. Oyun
Portal.
portal. Ben söyleyeceğim zaten. Bakayım oyun portal promo. Evet, bu promosyon kodu daha önce kullanıldı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.